Evet, yani acaba mı dedik? Yani Sümer Varlık Yönetimi acaba bugün akşama kadar tekrar tavana gider mi dedik? Bugün gerçekten de alsat hissesi oldu. yirmi dörtten yirmi beşe, hatta bir ara yirmi altı, tekrar şu an yirmi dört nokta sekiz T L fiyattan fiyatlanıyor. El değiştirme oranı ne yazık ki yüzde iki yüz on beşlere ulaştı. Yani şu anlaşılıyor aslında. Bu kadar çok kişi aldı sattı el değiştirdi ki. Yani buralardan artık tabana gitmez. Çünkü o küçük yatırımcılar, o bireyseller şu an fonlara, kurumsala bu hisseyi sattı. Kurumsallar topladı. Kurumsalların elinde ha, sanki bundan sonra tavan olur mu? Biraz zor gibi. Taban olur mu? O daha zor gibi. Bakalım, göreceğiz. Bugün Perşembe, bugün de akşam S P K'dan yeni bülten gelecek mi? Yeni halka arz onayı gelecek mi? Beklentimiz var. Çağdaş Cam'a gelmişken, Çağdaş Cam çok güzel gidiyor. dokuz nokta üç milyon lot tavanda alış emri var. Tamam, milyon milyon lotlar azalıyor ama el değiştirme oranı üçüncü işlem günü üçüncü tavanda yüzde on dörtler civarında şu an. Hani salı biraz zor gibi ama pazartesiyi sanki götürürüz gibi değil mi arkadaşlar? Bugün akşam gelecek halka arz onayına bağlı. Bugün akşam gerçekten güzel bir halka arz onayı gelirse ona katılmak için yarın satış olabilir Çağdaş Cam'da. Ama Çağdaş Cam'ın bir güzel tarafı, birçok kişi uzun vade düşünüyor arkadaşlar. Hani halka arzdan almış. Belki bugünlerde tavana alış emri girmiş. Belki üç beş biraz daha almış. Ben bunu uzun vade tutacağım diyor. Ama hani üçüncü dördüncü tavanlarda alış emri girilebilir. Ona diyeceğimiz bir şey yok ama geçmişte yedinci sekizinci tavanlara, onuncu tavanlara alış emri giren vardı. Aman arkadaşlar, aman dikkat edelim. Çok önemli bu noktada sakın ama sakın yükselen fiyatları göz önünde bulundurup ya işte şunun hedefi buraya, daha çok gidecek, daha iyi yerlere gidecek diye düşünmeyelim. Geçmişte neydi öyle onuncu tavanlara, on beşinci tavanlara tavana alış emri giriliyordu. Tavan bozduktan sonra tekrar tavana gitme durumu oluyordu. İşte aslında bir gün, bugün biz Sümer Varlık Yönetim'de biraz da onu bekledik. Olur mu diye. Belki de olur. Daha akşama var. Kapanışa var. Bakalım, takip edeceğiz, izleyeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz.